Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz bilgilerden en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. BİM, yirmi Eylül Cuma günü başlayan kampanyasıyla televizyon severlere müjdeli haberler veriyor. Markanın yeni ürünlerinden olan Senna elli beş S N dokuz bin U, Google T V, on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L cazip fiyatıyla raflardaki yerini alıyor. Üstelik bu harika televizyonu peşin fiyatına dört taksit seçeneğiyle de satın alabiliyorsunuz. Senna elli beş S N dokuz bin U, evinizde sinemanın büyüsünü yaşamanızı sağlayan etkileyici özellikleriyle öne çıkıyor. elli beş inçlik Ultra H D ekranı sayesinde, her detayın en ince ayrıntısına kadar gözlemlenebileceği, canlı ve keskin görüntülerin keyfini çıkarabilirsiniz. Ayrıca, Google T V özelliği sayesinde binlerce uygulamaya ve içeriğe kolayca ulaşabilir, favori filmlerinizi, dizilerinizi ve oyunlarınızı istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. L E D teknolojisiyle üretilen düz ekran, yüzde yüz renk doğruluğu ve geniş görüş açısıyla göz kamaştırıcı görüntüler sunuyor. üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış piksel çözünürlüğe sahip Ultra H D, dört K ekran, her detayın en ince ayrıntısına kadar net bir şekilde görüntülenmesini sağlıyor. elli bölü altmış hertz yenileme hızı ise, hareketli sahnelerde akıcılık ve bulanıklık olmayan bir izleme deneyimi sunuyor. H D R on desteği sayesinde ise, karanlık sahneler daha derin, aydınlık sahneler ise daha parlak bir şekilde görüntüleniyor. Bu sayede, izlediğiniz her içeriği en gerçekçi haliyle deneyimleyebilirsiniz. Dahili Wi-Fi özelliği sayesinde kablosuz ağınıza kolayca bağlanabilir, binlerce uygulamaya ve içeriğe erişebilirsiniz. iki adet U S B iki nokta sıfır girişiyle harici depolama cihazlarınızı bağlayabilir, fotoğraf, video ve müzik dosyalarınızı televizyonunuzda görüntüleyebilirsiniz. dört adet H D M I girişi sayesinde oyun konsollarınızı, Blu-ray oynatıcınızı veya diğer cihazlarınızı televizyona kolayca bağlayabilirsiniz. Özetle, BİM'in sunduğu bu kampanya, hem bütçe dostu hem de özellikli bir televizyon arayanlar için kaçırılmayacak bir fırsat. yirmi Eylül Cuma günü itibarıyla BİM mağazalarına giderek veya online alışveriş sitesini ziyaret ederek Senna elli beş S N dokuz bin U modelini yakından inceleyebilir ve satın alabilirsiniz.